Merhaba arkadaşlar, Valorant'ın yepyeni bir Ranked bölümüyle karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Ben en büyük kazancımı az önce aldım. Yeter bana.
Ragmes az önce ağzına mı aldı?
Adam, adam, adam zaten tek kumarda kazanıyor zaten. Bırakın kazan.
Bu da bizim milli yalancımız.
Ee, sen az önce ağzına almışsın. Öyle diyorlar.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
A var.
Git başımdan.
Bir.
Nereye gitsem tersine geliyorlar.
Can lazım acil.
Ananı s**eyim.
Nazlı hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyorsun yaram.
Gel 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 attım gel. Gel.
A'da düşman görüldü.
Dikkat.
B kırdı.
Tamam.
Bye monsieur.
Aytunç hepsini vurdum onu.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Hızlı hızlı.
dört sıfır gidiyoruz.
Peki Ramazan gerçekten doğru mu bu onlar?
Ne ya?
Adını aldım falan.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Az kaldı.
Ya.
A, A dönebilir. A dönebilir bir A var.
Nasıl kapanıyor?
Ragmes git lan.
Seni hiç alakadar etmez.
Ben kaçar.
A'da ses.
Hadi hadi hadi.
A'da ses vardı, çarpıldı.
Tamam, bu kadar bağlamana gerek yok diyebilirim.
A'da düşman.
Efe yap.
Spike yerleştirildi.
Yapma.
Geri bas.
Bir düşman kaldı.
Burada burada yüz kırk vurdum ona.
Oğlum oyuncuyum ya galiba.
Tabii efendim.
Yargı meşin ya.
Kendine başka.
Ben kaçar.
Yok oğlum atmıyorum, sapık mısın nesin ya? Git lan.
E, Ejder at. At.
Yok.
Başka skin at o zaman.
Yok.
Başkası. Başkası de.
Ver onu. At.
Teçhizat lazım.
Ee, Deli pop.
O daha güzel değil mi? <laughs>
Deli pop.
Şimdi bir şey yapacağım.
Ok atacağım, gitme.
İleriyi tarıyorum.
Alın size.
Aa.
Bura galiba. Help me.
Ultim hazır.
Oo bayağı vurdum, bayağı vurdum. Canlar az, canlar az. Aytunç hemen infoyu veriyorum. elli sekiz bridge, yetmiş dört euro. Helal oğlum.
Bak bu karnımı acıktırdı.
Arda bir şey diyeceğim kanka.
İzle, at şok okunu oraya. Görüşünü at.
Hadi hadi hadi.
Motor diyorduk.
Şok ver. Hadi bakalım. Bye monsieur.
Bir düşman kaldı.
Yoru burada, yoru burada, yoru burada.
Dur bela atacağım, dur. Sakin.
O öbür taraftan koşsana eşe geri.
Tamam koşayım.
Torba aldı.
Pil bitiyor.
Abi bütün yolu uzattın, adam ölecek şimdi, gitsene.
Dur.
İyileştiriyorum.
Nerede o?
Hızlı hızlı.
Sana el attırtmayacak bu arada. Dur.
On...
Ben kaçar.
Eyvallah canım benim. Kapım
İki, iki saat blokladım.
Lütfen kimse sarılmasın.
Gördüm gördüm.
Deli pop attı.
O,
Emir, Emir deli pop attı.
Kömür vandal ne? Am
Oyna.
Biri bana drop atsın.
Sağlam.
Ramo, Ramo bana drop at. Beklenen.
At adam.
Ben kaçar.
Şimdi yerim onları bir daha.
Bir elle kömürle oyna.
İleriyi tarıyorum.
Şok ver.
Bekle oyna arabada.
Ee, bir anti, anti wall gelsin ne olur. Ne olur anti wall gelsin.
Şimdi eğlenme sırası bende.
seksen.
Aa.
B'de var.
F iki var. Bot taklidi yapıyor, adamları vuruyorum ben.
Ha gördü beni yoru.
Hadi oğlum aldın.
Eksi de burada.
Neredeler?
Ağaç.
Dedim ya ağaçta.
Geliyor.
İkisi de orada.
Dolduruyorum.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın oğlum.
Bir düşman kaldı.
Aldın aldın, sakin.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Oğlum. Oo hocam.
B var.
Ölme ha.
Yoru C'de.
Ananın ak kafam.
Hadi hadi hadi.
Aa en az iki C, en az iki C.
Geliyorum. Hayır.
Yemedik. Sıkıntı yok.
Ama
Nereye yakalanacak?
Hızlı hızlı.
Oğlum.
Mermim yok ki abi.
İyileşti.
Geldim abi, geldim abi.
Mermi değiştirdim.
Hep destek, tam destek geldim dur. Ananın.
Uzun da bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Uzun last.
Spike C'de düştü.
Hızlı hızlı.
İleriyi tarıyorum.
Ah lan oğlum şov yapayım dedim olmadı.
Şok ver.
Görüş sağlıyorum.
Ya o babaannenin
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
şimdi.
Çekilin yoldan.
Topuk kaç.
Ben kaçar.
Kaç oğlum kaç. Ananın.
Uç bakalım.
Oy.
Ağaç açıyor, ağaç açtı, ağaç açtı.
Hızlı hızlı.
Tamam.
Bunları düşürüp oynayayım la. Ama. Chamber'ın düşmesi iyi oldu, bekleyin oynayacağım.
Biri düştü.
Ben yerim bunlar, sen şey yapma ya. Spike bende lan.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Yine vurdu beni seksen. yirmi.
Buna kodumun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aynen orada orada orada.
Bir düşman kaldı.
Birisi de orada.
Ya gene beni vurdu.
Aytuç doğuyor doğuyor.
Ne kadar komik.
Dolduruyorum.
Oğlum vurun şunu.
Aa, dur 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 sakin. Eğimim bozuldu o yüzden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzınıza sıçayım. Ramazan vursun mu?
Canı bir bu arada.
Girmeyecek.
Girmedi
Ultim hazır.
Helal. Alamasaydım var ya.
Ah kafam.
Kimse yok mu? Yardım edin!
Teşekkür Hızlı hızlı.
Tayfun çaltına
Ne lan atlamaz sıçtım.
Salak mısın Cemile?
Görüş sağlıyorum.
Tamam, epilepsi oldum galiba.
Sesleri salıyorum.
Giremedim ya.
Ben kaçar.
yetmiş dört.
Spike bende.
C'de düştü.
Can var mı Emir abi ölmüş seçtim. Senden aynen atlamaz.
Kuruyorum.
Abi. Yardım edin kuracağım.
Senin kafanı s**.
Spike yerinde.
Yakalandı trebe.
Sol iki.
Var bir iki tane daha var sağında.
Or oradan çıkma Ragmes. Ragmes oradan çıkma. Oradan çıkma.
Kaybettin.
Bir tane daha var. Yoru low H P can almaz.
Aldı.
Bir can alır.
Ragmes yapışık kal, yapışık kal.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ben ben yani.
A F K mı vurayım mı gidip?
Hadi hadi hadi.
Bak bakalım.
Bana sal, bana sal, bana sal.
Ama sen koş.
Bana sal.
Ama
Ragmes bana sal oğlum. Sal da on kilo olayım la.
Hadi git ya. Al hadi al.
Ben kaçar.
Can Arkandayım.
Ben kaçar. Senin için.
Hadi B B B bir anda B, bir anda B, bir anda B.
Aa
İyi misin?
kafam.
Gizlice bakmak yok.
Kapatma, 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 ben gideceğim.
Duvar dolduruyorum.
Ana...
Bir düşman kaldı.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.